Siz sağ olun. Nerede benim köylülerim? Cenazeye niye gelmediler?
Bütün gün hiç görünmediler ağam. Gören de köy boşalmış zanneder.
Eskiden ölüye hürmet vardı. Tüh reziller!
Hepsini birer birer ayaklarından asacaksın. Vuracaksın sopayı kıçlarına bak o zaman.
Kim yaptı? Kim yaptı bu namussuzluğu? Kimdir o hain? Kim ulan? Hangi cesaret ağa buğdayı çalınmıştır? Toplayın lan bütün marabaları!
Yürü lan yürü, sıraya geçin hadi! Doğru dursana, ne halleşip duruyorsunuz lan, geçsenize sıraya! Doğru dur!
Ağam ben de geçi mi? Bilirsen artık akraba sayılırız ağamla.
Başlayacağım senin akrabanından da ha, doğrudur! Dur hele!
Şimdi bu hırkızlığı yapan, ya da gören, ya da duyan şuraya çıksın! Bak bir daha demem ha! Yık hepsini falakaya!
Ağam!
Ne diyorsun?
Ağam sana akıl vermek biz kölelerin harcı değildir ama...
Uzatma!
Sakın bu işi harap tarlalar yapmış olmasın. Üçün birini vermiştin ya hani. Vallahi hiç ortalarda yokturlar.
Hey! Çıkın lan! Çıkın ortaya! Size yaptıklarım yüzünüzde gözünüzde dursun! Çıkın ulan! Verin buğdayımı! Hırkızlar! Hırkızlar! Hepinizi jandarmaya vereceğim! Sopalatacağım! Ama önce ben falakaya yatıracağım! Verin lan buğdayımı! He? Ulan siz ne biçim kulsunuz? Çıkın lan! Hepinizi geberteceğim! Kaçtınız değil mi? Beni ortada bıraktınız Allahsızlar! Ulan marabasız ağa olur mu hiç? Çıkın lan ortaya!
Vay efendim vay, kimleri göreyim? Sizi hangi rüzgar attı buraya?
Ağam nasılsın? İyi misin, hoş musun?
Çok şükür, sizleri sormalı.
Politika işte, hep bildiğin gibi. Ya duymuşam köyü satıysan ha?
He.
Getting on my bike and heading out is like opening a door to another world. My bike, my watch and smartphone, that's all I need for the ride. It's fun to measure the virtual power while biking and test my capability. Pauses come automatically on the watch. I have time to catch a breath. I just love that sense of joy and freedom. I'm always ready to roll.
İdefix'in şahane Ekim indirimleriyle bu sonbahar çok güzel geçecek. İçinizi ısıtacak battaniyeler, yağmurlu günlerde kahve ve çay makineleri, sonbahar yürüyüşlerinizde kulaklıklar ve termoslar, çeşit çeşit nemlendiriciler, parfümler, tarzınızı yansıtan ceketler, ayakkabılar ve botlar. Bu sonbaharda ihtiyacınız olan her şey şahane Ekim'e özel %50'ye varan indirimlerle İdefix'te. Üstelik Yapı Kredi World'e özel 6 taksit veya 36 aya varan WorldPay alışveriş kredisi seçenekleriyle aradığınız her şey bu pazar yerinde.
Kimi sıcacık bir çorba ister. Kimi taptaze bir salata. Kimi çıtır bir başlangıç arar. Kimi tavuğunda ızgaranın lezzetini. Köfteden vazgeçmeyen de gelir, et yemek isteyen de. Çocuk menüsünün neşesi buluşur tatlı bir kapanışın keyfiyle. Çok seçeneğiyle iyi yemek arayan herkesin buluşma noktası. Tavuk Dünyası.
Tavuk Dünyası iyi yemek. English Home farkı var.